Arkadaşlar tekrar selam. Herkes iyidir umarım. Takip edenlerin sağlığı, ruh hali ve keyifleri yerindedir diye düşünüyorum. Ben de idare ediyorum. Yani bu günlerde çok mutluyum falan demek biraz zor ama Allah'a şükür idare edip gidiyoruz. Hep beraber, herkesle beraber, bütün halkımızla beraber. Şimdi önce attığım videolarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Epeyce sağ olsunlar, bizi sevmişler, saymışlar, izleyen epeyce bir abonemiz oldu. Fakat arada bazı çatlak sesler çıkmıyor değil. Bu her yerde var. Facebook'ta da var. Efendime söyleyeyim, diğer bütün platformlarda olduğu gibi burada da bana bazen çok uygun olmayan şeyler de yazıyorlar. Aslında böyle bir şey yapan insanın böyle şeylere bozulmaması lazım. Ben bozulmuyorum yani. Tabii ki eleştiri de alacaksın. Eleştiri almadan bir şey olmaz ki. Herkes eleştirilecek. Eleştirileceğim ki hangi konuda eleştiriliyorsam o konuyla ilgili kendimi düzeltmeye çalışacağım tabii. Yani ama eleştirinin de bir şeyi olur. Mesela şu konuda şurada şu sözün böyle olsaydı, şöyle olsaydı daha iyi olmaz mıydı falan gibi eleştiriler. Veya onu yanlış hatırlıyorsun aslında. Öyle şeyler alıyorum. Onun tarihi işte 68 değil de 69'du mesela. Doğru. Hay hay. Memnun da oluyorum ama bazı şeyleri okuyorum. Onlara söylüyorum. Onları engelliyorum zaten. Yani ben buraya canımı sıkmaya, kimseyle kavga etmeye, dövüş etmeye, münakaşa etmek için bu şeyi yapmadım. Bu kanalı açmadım. Ama öyle bir kesim var. Yani bana mesela boş boş konuşuyorsun. O oturduğun koltuk nedir? Falan gibi böyle mesnetsiz, konuyla alakası olmayan, eleştiri diyemeyeceğim, bazen böyle beni sinirlendiren şeyler oluyor. Yani koltukla moltukla ne işim var? Ayrıca boş boş konuşuyorsan beni izleme kardeşim. Yani ben zorla kimsenin kafasına silah dayayıp izletmiyorum. Ben burada insanlarla tanışmak, yakınlaşmak, bir iletişim kurmak, bir diyalog kurmak, bildiğim bazı şeyler anlatmak, bilmediklerimi de karşı taraftan öğrenmek bu tür eleştirilerle. Bunun için açıyorum. Ama yani burada böyle tehditkar, tehditvari konuşmalar falan. O zaman ben başka bir kanal açalım. O arkadaşlara söylüyorum. Bunları yapanlara söylüyorum. Ben burada kendi takipçilerimle çok da iyi anlaşıyorum. Şimdi ben tabii bu laflarım onlara gitmiyor. Onları engelledim ben zaten. Ama yani nasıl bir ruh halidir anlamak mümkün değil. Hala daha o arkadaşlardan başka kanala girip izleyen var mıdır? Başka birisinin hesabıyla bilmiyorum ama yani böyle tehditlere, mehditlere falan gerek yok. O zaman ona göre bir kanal açarım. Ona göre konuşuruz o zaman. Yani bizim kimseden bir korkumuz, bir çekincemiz falan yok. Ama biz Dünya görüşü olarak doğru insan olmaktan yanayız. Kavgadan dövüşten yana değiliz. Ama en son iş oraya gelirse o tür konuşanlardan daha iyi kavga da ederiz. Yani dövüş de ederiz. Yerimiz de belli, yurdumuz da belli, adresimiz de belli. Biz buradayız. Öyle bir şeye gerek yok. Yani çok ayıp. Kimse kimseyi bu şekilde konuşamaz. Tehdit de edemez. Dediğim gibi ben buradayım. Varsa öyle bir canı sıkılan bir arkadaş. Yani bunları söylemek zorunda bırakıyorlar bana. Sinirlendiriyorlar. Hiç gerek yok. Her şeyden önce iyi insan olmak, iyi ilişkiler içerisinde olmak, delikanlılık denen bir kavram vardır. Delikanlı adam olmak. Biz hayatımız boyunca böyle yaşadık. Bu tür şeylerimiz olmadı kimseye. Hiçbir terbiyesizliğimiz olmadı. Kimsenin arkasından da konuşmadık. Kimseyi de yermedik. Onun parası var, bunun yok. O şöyle adam, bu böyle adam, o öyle yaptı, bu böyle yaptı. Bizi ilgilendirmez. Biz doğrudan yana olmamız lazım. Arkadaşlar, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O tür adamlara söylenen şeyler bunlar. Biraz canımı sıktı. Hepinizin haberi olsun. Üzüldüm yani açıkçası. Onu bir şey yapayım dedim. Varsa hala sağdan soldan giren çıkanlar. Neyse, can sıkıcı bir konu oldu. Şimdi arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz ben Sakarya Akyazı'nın Kuzuluk beldesinde yaşıyorum. İstanbul'dan döndükten sonra anlatmıştım bunları hep. Burada ben ilkokula başladığım sene 1968'de bir film çekildi. Başrolde babam oynadı. Hülya Darcan kadın oyuncu olarak. Erol Taş, onun peşinden Süheyl Eğribozlar falan, kalabalık bir kadroyla Sinanoğlu diye bir film çekildi. Burada yukarıda bizim Kuzuluk maden suları var. Kuzuluk maden suyun ormanı deriz biz. Arka tarafta çok büyük bir orman, koruluk değil de artık bir orman var. O bölgede çekildi. Kenarından da bir şey akar, ırmak demeyeyim de bir çay akar. O bölgede çekildi. Yavuz Yalınkılıç yönetmenliğini yaptı ve yapımcılığını üstlendi. Filmin konusu Ege'de yaşayan Efe gruplarının bir mücadelesini anlatıyordu. İşte iyi grupları var, kötü grupları var falan. Tabii takdir edersiniz ki Erol Taş her zaman için <laughs> o karşı grubun içerisinde bir Efe grubunu temsil ediyor. Babam diğer tarafta iyi bir grubu, başrolde oynuyordu o filmde. Güzel bir film çekildi. Herkes Efe kıyafetleri giydi. Kaftanlar, artık şeyler, yelekler, melekler. Herkesin elinde kılıçlar. Bir sürü atlar getirildi. Bu Akyazı'da o zaman faytoncu işi çoktu. At arabası çoktu. Oradan topladılar atları, getirdiler. Atlar da yani bir yarış atı değil ama gayet de iyiydiler. Burada çok güzel bir film çekildi. Film bayağı iş yaptı. İş yapınca tekrar döndüler. Sinanoğlu Geliyor diye bir film yaptılar peşinden. İki tane peş peşe film çekildi burada. 68 yapımıdır bunlar. Biz de o zaman küçüğüz tabii. Bize de kıyafet falan giydirdiler. Yelekler falan, işte Efe kıyafetleri falan. Elime de bir tahta kılıç verdiler. Ben de peşlerinde geziyordum o zaman, çocukluk ama bugün gibi hatırlıyorum. O zaman tabii buranın doğası daha güzeldi.
Orman daha çoktu, daha gürdü. O çay dediğimiz yer şimdi dere oldu artık, yani sular azaldı. Tabii zamanla her şey değişiyor. Yavuz Yalınkılıç bu arada filmin yapımcısı, yönetmeni, epeyce isimli filmlere imza attı. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Yılmaz Güney'in Kargacı Halil'i de o yönetmenliğini yapmıştı. Kendim de bizzat tanıştım o zamanlar. Daha sonraki zamanlar tabii 68'den sonra. Hatta babam burada bir kendi yönetmenliğini yaptığı bir Kan Bağı diye bir film çekmeden evvel Yavuz Yalınkılıç'la gelmişti. Ondan konuştular. Ondan bazı bilgiler aldı hatırladığım kadarıyla. Bu iki filmde o zamanlar için bayağı tuttu, iş yaptı. Bu çevrede zaten konum itibarıyla ve doğa güzellikleri ve yani doğası müsait olduğu için epeyce bir film çekildi. Yani Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler de burada çekildi. Epey yani hatırlamaya kalkarsam zaten Kanlı Değirmen çekildi. Perihan Savaş'ın ilk filmleri, babam başroldeydi yine. Kanlı Değirmen epeyce güzel filmdi o da. Ondan sonra işte Kaf Dağı'nı Terk Edenler, Şafak'ta Silah Sesleri gibi babamın çektiği 5-6 tane film var. Bunun dışında buraya yakın bir Dokurcun bölgesi var. Yani bizim beldenin bir 10 kilometre falan ilerisinde. Orada da meşhur Toprağın Teri filmi çekildi. Fikret Hakan, Güngör Bayrak, Natuk Baytan yönetmişti o filmi de. Oraya da gittim tabii, seti gördüm. Hatta orada ilk Türk araba filminde araba yakıyorlar falan diye bir olay olduydu. Bulut Aras bu arada unutmayayım. Bulut Aras da vardı filmde, Toprağın Terinde. Yani bu çevrede epeyce filmlere şahitlik ettik. Biraz babamın sayesinde, biraz çevrenin ona elverişli olması sayesinde. Bir de tabii Zeynep Değirmencioğlu buralı, Ayşecik, onun vasıtasıyla işte Pamuk Prensesler falan. Yani burada epeyce bir Türk film furyası yaşandı, çekildi. Bu aralar pek ses çıkmıyor. Zaten öyle bir Türk filmi de kalmadığı için herhalde böyle mekanlara ihtiyaç duymuyorlar onlar. Genelde dizi filmleri görüyorsunuz. Yani Boğaz'da bir tane yalının içine deniz manzaralı bir yere oturuyorlar. 5 kadın 3 erkek. Harala gürele gidiyorlar. Film de öyle bitiyor. Biz de seyrediyoruz yani canımız sıkıldığı zaman. Ama nerede eski filmler? Şeyi hiç unutmuyorum. Sinanoğlu'nda rahmetli Erol Taş'ın eski bir Mercedes'i vardı. O yuvarlak atlı tospaya benzeyen Mercedes'lerden, bilmiyorum şeyini. Oğlu da vardı küçük, arabanın içindeydi falan, onunla biz konuşuyorduk falan. O arabasını da unutmuyorum tabii Erol Taş'ın. Tabii çocukken bunlara meraklı oluyorsun. Takip ediyorsun, konuşuyorsun, merak ediyorsun. Hala merak ediyoruz yani, sırf çocuklukla alakalı değil.
Böyle güzel günler geçti. Böyle aklıma gelen filmler oldukça anlatacağım. Ama burası özel bir yerdir. Bayağı film çekildi yani. Keşke bundan sonra da birileri gelse. Ben kendi oturduğum evi, bahçemi ve çevreyi onlara bedava kullandırtıracağım. Yani onlar genelde kiralarlar falan. Gerçekten öyle ciddi birisi gelsin. Valla şey yaparım, hiç düşünmem. Buyurun çekin derim yani burada. Neticede biz de Türk sinemasına hizmet etmeye hazırız bir şekilde. Babam senelerce etmiş, oynamış. Biz de ederiz. Hiç sorun değil. Keşke gelseler öyle de şurada şunu çekeceğiz deseler. Başımızın üstünde yerleri var. Peki arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Başta yaptığım konuşmayı da kimse lütfen üzerine almasın. Biliyorsunuz siz benim ne demek istediğimi. Bu tipler her zaman olacaktır. İleride de olacaktır. Her zaman vardı. Ama biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Hepimize karşı, size karşı da büyük saygısızlıktır bu. Bana karşı da büyük saygısızlıktır. Umarım siz de aynı düşünüyorsunuzdur. Konuşmalarımda bir yanlışım, bir hatam olduysa sizi kıracak bir şey söylemediğimi düşünüyorum. Öyle bir şey düşünen varsa özür diliyorum. Yani tekrar söylüyorum, onlar kendilerini biliyorlar. Beni de seyrettiklerini de zannetmiyorum zaten. Sadece kendi içimdeki şeyi size anlattım. Çünkü beni takip eden sizler değerli insanlarsınız benim için. Bana nasıl değer veriyorsanız aynı şekilde ben de size o değeri veriyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.